Şu oyunlardan bir tanesine arkadaşlar sahip olmanız gerekiyor. Bir tane backup dosyası var. Yedek dosyası var. O da şöyle olacak. Şu PS4 klasörünü direkt harici hard diskinize arkadaşlar kopyalayacaksınız. Şurada arkadaşlar sistem tarafına gelip şuradan yedekle ve geri yükle tarafına arkadaşlar sisteminizi geri yükleyeceksiniz. Şimdi onları hallettikten sonra oyunumuza geleceğiz ve X tuşuna basacağız. Şimdi sizin PlayStation 4'ünüzde IP adresinizi bilmeniz lazım. Size hemen onu göstereyim. Çok basit zaten. İnterneti şimdi bağlıyorum. İnternetim kapalıydı. Yedek işleminden sonra arkadaşlar interneti açarsınız. İnternet ayarlarımız arkadaşlar tamam. Hemen şu alt tarafta bağlantı durumunu görüntüle var. Bakın göreceğiniz gibi benim IP adresim orada var. 192.168.1.68. Burada arkadaşlar bu kalsın. Şimdi geçelim bilgisayar tarafına. Şöyle şunu açalım önce. Burada PS Remote Loader açacağız. Evet, IP adresimizi hemen arkadaşlar şu sol tarafa yazacağız. Alt taraf 90.26 Load New'e basıyoruz. Şimdi ilk önce Lapsi'yi bir gönderelim. Binloader arkadaşlar gönderiyoruz şimdi. Bunu arkadaşlar açalım. Burayı 90.21 yapıyoruz. Yani buraya IP adresimizi yazalım. Buradan şimdi dosyamızı seçelim. Direkt şunu arkadaşlar atacağız. Basıyoruz buna. Evet, şimdi arkadaşlar direkt inject payload yapınca kırma işlemi tamamlanıyor. Ve PS4 firmware 12.02. Şimdi makinenizi kırdınız. Ben size bir tane PKG dosyası vereceğim. Apollo programı arkadaşlar. Bunu öncelikle makinenize kuracaksınız. İlk başlarda hani bu oyunda save dosyası falan alıyoruz ya, aynı onun gibi yapacağız. Önce arkadaşlar oyuna gireceğiz. Bir tane save dosyası alacağız. Burada arkadaşlar L2 tuşuna basacağım. Şöyle bak, L2 tuşuna bastım, X'e bastım. Save dosyası oluşturdu. Oyundan çıkıyorum. Şimdi hard diskte bir tane save dosyası oluştu. Apollo programına girin. Flash belleğiniz PlayStation 4'te takılı olsun lütfen. Exfat formatlı. Hard disk save'lerine geliyoruz. HDD save'ine. Oyunu save dosyasını şöyle copy save game to USB, USB atıyoruz. O resign işlemi falan da yapıyor. Daire tuşuyla çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi flash belleği alıp bilgisayara geçeceğim. Bunun içindeki save'leri alacaksınız. Şöyle save data'ya geleceğim. Ctrl A ile hepsini seçtim. Flash belleğin içine girelim. Save data'ya girelim arkadaşlar tekrar. Şu bölüme Ctrl V ile ya da sağ tıklayıp yapıştırarak, evet, dosyaların hepsini arkadaşlar yapıştırdık. GoldHEN dosyasını zaten direkt size şu şekilde vereceğim. Şöyle payload bin yapıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Flash belleğime attım. İçine arkadaşlar yapıştırdım. USB saves'e geliyorum. Şimdi bunu hard disk tarafına atacağım. Copy save game to hard disk. Evet. Başarılı bir şekilde attık. Her ihtimale karşı HDD save'in içine gelelim. Apply changes and resign yapacağım. Şöyle. Tamam. Şimdi girip çıkalım bakalım. Sadece gireceğiz. GoldHEN çıldırmalı bir şekilde geldi.